Merhaba arkadaşlar, SAHİCİ TV'ye hoş geldiniz. Bugün de yine temettünün önemini konuşacağız. Bunu daha çok emekliler ve emekli olacaklar için konuşmak istiyorum. Çünkü temettü emekliliği denen bir şey var. Bu emekli olacak gençler ve olmuş olanlar için çok faydalı bir yatırım aracı olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekte emeklilik, temettü emekliliği diye bir şey olmamasına rağmen böyle adlandırmamız da faydalıdır arkadaşlar. Çünkü temettü demek bir şirket çalışıyor, kar ettiğinde hissedarlarına, yani borsada hissesi olan kişilere, size çalıştığından para ödüyor, kar payı ödüyor, karını ödüyor. Sizin ortaklığınız ölçüsünde tabii. Bu da belli bir rakama ulaştıktan sonra bir emekli maaşını da geçiyor. Sizin hedefinize göre daha da büyük olabilir. Benim kendi tecrübelerime göre her zaman konuşuyorum. 3 milyon gibi bir rakamla 25 bin liraya yakın bir temettü geliriniz olabilir. Günümüzde malum emekli 4-5 milyon emekli aç resmen. Yani normalde eğer 2008'de çıkan kanun olmasaydı, emekli bağlama aylık oranları düşürülmeseydi, 75'ten 28'e indirilmeseydi, bugün emekliler en düşük 33 bin lira aylık alacaklardı. Şimdi ise 14.469 liraya revaç görüldüler, layık görüldüler. Çünkü sesleri çıkmıyor. Zayıftırlar, güçsüzdürler, ne desek he derler, şükür derler, şükürle geçinirler, soğan ekmek yerler falan gibi düşünüyorlar yani. O açıdan emeklilere de tavsiyem, yani biraz ses çıkarın. Yani siz büyük insanlarsınız, gelmiş geçirmiş insanlarsınız arkadaşlar. Yani ağlamayana meme vermezler diye bir laf var. Sesiniz çıkmıyor ya, kuzu kuzu gidiyorsunuz. Yani uysal koyun olmayın bari. Yani ne diyeyim arkadaşlar, ne diyelim. Yani gerçekten sizin yani böyle kabul ederseniz yarın emekli maaşı da kesilirse hiç yani şey yapmayın. Hani onu da keseceklerdi neredeyse. Hatta söylediler. Yani işte ödenmekte zorlanıyoruz falan filan demeye getirdiler. Aman ha falan filan. Yani onun için dikkatli olalım arkadaşlar. En azından temettü yatırımları yapalım gençken. İleride temettü emeklisi olalım. 5, 10, 20 sene gibi bir zaman içerisinde temettü emeklisi olabilirsiniz. Herkes kendi bünyesine, bütçesine, imkanlarına göre olabilir arkadaşlar. Yani Onun için emekli ve emekli olacaklar bu konuda kafa yormalarını isterim yani. Temettü emekliliği için. Tabii Türkiye'de bilindik güçlü şirketler temettü veriyor. Yani kar eden, güçlü olan, altyapısı kuvvetli olan şirketler temettü verir, kar eder. Size de kar payını verir arkadaşlar. Yani durum bu. Onun için temettü emekliliği çok önemlidir. Bunun üzerinde genelde duruyoruz arkadaşlar. Emeklilere de tavsiyem yani güç sizde arkadaşlar. 16 milyon, yani Türkiye'de 16 milyon emekli var. Bunun 5 milyonu neredeyse aç. Daha açlıktan da öte bir şey olamaz arkadaşlar. Biraz sesiniz çıksın yani. O açıdan hani bakın ben bir ses veriyorum buradan. Yani her zaman yani hakkını aramazsan vermezler. Hatta maaşını bile keserler. Onun için de bir yerlere müracaat edin, bir araya gelin, derneklere gidin. Ne yapabiliriz deyin. Yani böyle yapa yapa hep kazanımlar geriye gitti arkadaşlar. Fakiri düşünen yok. Asgari ücretliyi düşünen yok. Herkes cebini doldurmak için her şeyi, her fırıldaklığı yapıyor tabiri caizse. Dikkatli olalım. Yani uyanık olalım. Soğan ekmek yiyenlere bir şey demiyorum. Onlar soğan ekmek yemeye devam etsinler arkadaşlar. Bunlar razılar. Bunlar hak ettiler. Yani ama hiçbir suçu kabahati olmayanlarsa bunlara yazık yani. Gerçekten vahim bir durum emeklinin hali. Ben de bu açıdan temettü emekliliği için yani görüşlerimi bildiriyorum arkadaşlar. Yani burada yapılanlar da yatırım tavsiyesi değildir söylenenler. Herkes kendi düşünecek, taşınacak, kendi fikriyle hareket edecek sonuçta. Böyle bir muhabbet niteliğinde insanlara yardımcı olmak istiyoruz arkadaşlar. O açıdan borsa üzerine de bazı açıklamalarımız oluyor. Temettü veren şirketleri açıklıyoruz. Diğer videolarımızı da incelerseniz, bakarsanız çok şeyler, çok faydalı şeyler göreceksiniz arkadaşlar. Size yardımcı olabildikse ne mutlu bize. Beğenin, abone olun. Görüşmek üzere. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Yeni